Merhaba arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz bu Excel'de çevre laboratuvarlarının yapmış olduğu emisyon ölçümlerinin veri girişleri, formların doldurulması ve raporlama hesaplarının yapılmasını anlatacağım. Amacımız emisyon ölçüm ve raporlama süreçlerindeki hata oranlarını minimuma indirip normalizasyonu sağlayarak güvenilir veri alımını gerçekleştirmektir. Tesis bilgi formu. Bu formu doldurma amacı emisyon raporlarında olması gereken firma bilgilerini almaktır. Tesis adı zorunlu alandır. Çünkü diğer formlarda tesis adı kısmını bu formdan almaktadır. Tesisin adresi, e, tesisin bulunduğu il, buradan seçebiliriz. E, ilgili kişi görevi, telefon, fax, G S M, mail adresi, fatura bilgileri, çalışma süresi ve vardiya sayısı. Tesisin çevre izin lisans yönetmeliğindeki maddeleri, e, hangi maddeye tabi ise buradan seçebiliriz. Birden fazla maddeye tabi olabilir. Birden fazla seçim var. Burada altı tane seçim yapabiliriz. Bu kısımdan aşağısı emisyon raporlarının eklerinde, e, raporun içerisinde yapılacak hesaplamalar için almamız gereken bilgiler bulunmaktadır. Yapılan bak-, e, planlı bakım sayısı ve süresi, tesisin çevre, e, tesis çevresi ortalama bina yüksekliği, abak hesabı için, e, gereklidir. İş akış şeması, kapasite raporu, bu gibi bilgiler buraya doldurulabilir veya, e, notlar alınabilir. Formu dolduran kişiler buradan açılır pencereden seçilebilir. Bu, e, ölçüm deney sorumluları daha önceden bu Excel'e, e, kaydedilmiştir. Sonradan ekleme de yapılabilir. Buradan seçtikten sonra, e, bu formu çıktı aldığımızda tarih ve imza kısmını doldurarak, e, rapor ekibine teslim edebiliriz. Formu çıktı almak için yazdır butonuna basıp yazıcıya gönderebiliriz. Cihaz araç gereç formu. Bu formun bir kısmı ölçüme gidilmeden önce doldurulması gerekmektedir. Formun sol kısmı ölçüm öncesi, sağ kısmı ise ölçüm sonrası doldurulur.
Tesis adını tesis bilgi formundan almaktadır. E, tarih, ölçüm, ölçüme gidil, e, gidildiği tarih, ölçümden dönüş tarihi, imzalar formu çıktı aldıktan sonra imzalanır. Hazırlanı, hazırlayan kişi e, ister açılır listeden ister elle yazılabilir. Örneğin yanma gazı ölçümünde C bir kodlu cihazımızla ölçüm yaptığımızda altına sıcaklık aralığı gelmektedir. Bu sıcaklık aralığı cihazın e, hangi hava şartlarında ölçüm yapabildiğini göstermektedir. Tabii ki bu tanımlamaları tanımlamalar ekranından yapılması gerekmektedir. E, cihazların seçimi açılır pencereden veya yine aynı şekilde elle girilebilir. Bir tesise birden fazla cihaz araç gereç formu doldurulabilir. Ee, şu şekilde alt alta bulunmaktadır. Ee, cihazların özelliği yine filtre durumu, e, küçük mü prob, büyük prob ya da ısıtmalı hat kullanıldığında ilgili yerlere şu e, tiklerden kopyalayabiliriz. Bu formu gerektiği durumlarda yazıcıya yazdır butonuna basarak gönderebiliriz. Bu ekranda ölçüm personellerinin ölçüm anında doldurulması gereken verilerin giriş ekranıdır. Tesis adını yine aynı şekilde tesis bilgi formundan almaktadır. Ölçüm yapılan bacaların adları bu alana doldurulur. Sonrasında ortak bilgiler her baca için birkaç ölçüm yapıldığında bir defaya mahsus doldurulan verilerdir. Kırmızı alanlar doldurulması gereken zorunlu alanlardır. Mouse'la üzerine geldiğimizde sağ tarafta açıklaması bulunmaktadır. Ölçüm yapılan bacada eğer yanma gazı varsa ya da bir kazan varsa bunun bilgilerini buraya dolduruyoruz. Zorunlu bir alan değildir. Yakıt tipini buradan seçiyoruz. İster elle doldurabiliriz, ister daha önceden tanımlanmış yakıtlar seçilebilir. Yakıt alt ısıl değerini buraya yazıyoruz kullanılan yakıtın. sekiz bin iki yüz, sekiz bin iki yüz elli doğalgazın alt ısıl değeri. Ben kendim yazdım. Yakma ısıl gücünü buraya dolduruyoruz. Yakıt sarfiyatı, yakma tekniği. Yakma tekniği açılır pencerede bulunmaktadır. Yine aynı şekilde elle doldurabiliriz. Bacanın yerden yüksekliği, çatıdan yüksekliği, çatının durumu, eğik, düz, bağımsız, yandan çıkış, yani fabrikanın penceresinden çıkabilir, yandan duvardan çıkabilir.
Baca tipi dairesel dikdörtgen seçeneğimiz var. Yani kare olduğunda da dikdörtgeni seçebiliyoruz. Burada şapka durumu, jet cap, uygun, uygun değil ya da lodos şeklinde. Yani jet cap seçtiğinizde ya da lodos seçtiğinizde de uygun oluyor ama böyle bir seçenek sunduk. Bacanın fotoğrafı çekildi ya da çekilmedi. Bacanın çapı daireselse buraya, e, dikdörtgense şu iki alanı dolduruyoruz. Eğer sanayi kaynaklı hava kirliliğine göre e, bu bacada referans oksijen uygulanacaksa e, bu değeri buraya yazıyoruz. Oksijen referanslı değerlerin hesaplanmasında oksijen referansını buradan almaktadır. Prosesin tipi yakma mı proses mi, onun seçimi önemli. Ona göre özet raporu oluşturmaktadır. Yakma tablosuna ya da proses tablosuna atmaktadır. Hangisini seçerseniz. Buraya da tesiste ölçüm yaptığınız bacanın proses bilgilerine giriyorsunuz. Ortak bilgileri doldurduktan sonra yaptığımız ölçümlerin verilerini girmeye geldi sıra. Burada belli başlı ölçümler bulunmaktadır. Toz, yanma gazı, T O C, klor, flor, P A H, dioksin, furan bu şekilde gitmektedir. Yine özel toz ölçümlerinde bulunan parametreler, V O C'de bulunan parametreler buraya tanımlanmıştır. Elimden geldiğince parametreleri, e, gün geçtikçe daha da çoğaltıyorum. Yine başa gel gelirsek, e, toz ölçümünde buradaki verileri ben rastgele kendim yazdım. E, burada ölçüm yapılan cihazı seçiyoruz. C bir kodlu cihaz. Örneğin birde, birden fazla ölçüm yapıldığında farklı toz cihazlarıyla, e, ölçüm yapabiliriz. Bunu ayırt etmek için, e, burada cihaz, e, ölçüm cihazına girmekteyiz. Tesis, e, cihaz araç gereç formunda da bütün cihazları giriyoruz ama burada hangi para, hangi ölçümün hangi cihazla yapıldığını ayırt etmek için böyle bir ayrıma gittim. Ölçüm tarihini yine buraya giriyorum. Ölçüm tarihi kesinlikle zorunlu alandır. Çünkü iş planı formu, e, özet rapor, bunları çıktı alırken bu ölçüm tarihine bakarak, e, belirleyerek Formları düzenliyor. Burada ölçüm yapılan filtrenin kodları, şahit filtrenin kodu, analiz sonuçları, yani miligram cinsinden laboratuvardan gelen sonuçlar, ölçüm anında çekilen debi, nozullar, numune akış oranı, nem, hız, sıcaklık, sayaç sıcaklığı, basınç ve sayaç basıncı. Ölçüm yapılan standart, yani yine her ölçümde bulunan standartları buraya yüklemeye çalıştım. Yine ölçüm dolduran personeli bu alandan seçiyoruz. Şimdi yanma gazı ölçüm verileri ekranına geldik. Burada yine yukarıdaki toz gibi aynı devam etmektedir. Nem, sıcaklık, şu alanlar her ölçümde sabit olarak e, bulunmaktadır. Aynı şekilde şuradan kopyalayıp örneğin yanma gazıyla T O C beraber ölçtünüz. Şuraya yapıştırabilirsiniz. Yani bu florda, klorda, pahta da aynı şekilde şu alanlar sırası hep sabit. Kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. H F, H C L, P A H, dioksin, furan, bunlarda dikkat etmemiz gereken bazı konular var. Onlardan bahsedeceğim. Klor ölçümünde örneğin üç ipinciri örneklediğinizde bunların ayrı ayrı sonuçları verilmesi gerekiyor. Bu ayrı sonuçların verilmesinin nedeni emicilik verimin hesabı. Bu Excel, e, Excel programında I S D L ve emicilik verimi de bulunmaktadır. Rapor bölümüne geçtiğimizde bunlardan size bahsedeceğim. Bir başka konu I S D L hesabı. I S D L hesabı bacada yapılan ölçümün ölçümde minimum çekeceğiniz debiyi bulmaktır. Bu hesaplamada gerekli veriler analiz cihazının ölçüm yaptığınız parametrede parametrenin alt okuma limit değeri, yönetmelikteki sınır değer ve örnekleme sıvısıdır. Örneğin standartta, e, ölçüm yaptığınız parametrenin minimum çekileceği debi iki yüz litre, e, verdiyse sizin I S D L'den çıkan değeriniz üç yüz litre ise üç yüz litrenin altında çekiş yapamazsınız. Standart iki yüz litre dese dahi. E, bunun için I S D L önemli bir konu. I S D L hesabı, e, C T R L Q tuşuna basarak açılan ekrandan yapabilirsiniz.
Ee, en az ölçüm süresini de bu ekrandan hesaplayabilirsiniz. Ölçüm yapılmadan önce alınan hızların verilerini girerek, örneğin yedi nozul girdik. Hızı da altı nokta beş bulduk. Metre bölü saniye cinsinden. Amonyak ölçümü yaptığımızı farz edersek minimum üç yüz litre çekmemiz gerekmektedir. Tabi bu ekranı, e, arka tarafında doldurulması gereken alanlar var. Yine tanımlı alanlar. Hmm, az önce de bahsettiğim gibi analiz yapılacak cihazların alt okuma limit değeri, yönetmelikteki sınır değerler, analiz miktar, miktarları, bunları doldurulması gerekmektedir. Sonrasında bu ekrandan ilgili hesapları yapabilirsiniz. Bu ekranda toz içinde I S D L hesabı eklenecektir. Ölçüm süresini de şuradan görebilirsiniz. Yani minimum ölçüm süresi otuz dakika. Örneğin siz on dokuz dakika çıkabilir ama on dokuz dakika yapmayacaksınız. Bu sizin minimum. Bu otuz dört de çıkabilir. otuz dakikalık bacada minimum siz otuz dört dakika yapmanız gerekmektedir. Zaten yeni teknoloji cihazlar hızı, e, ve nozulu bulduğunuzda kaç dakika ölçüm yapacağınızı size göstermektedir. Numune kayıt formu. Bu ekran ölçüm yapılan bacaların numunelerini numune kayıt birimine teslim etmemizde bize yardımcı olan formdur. Veriler kısmında örneğin klor ölçümü için almış olduğumuz numuneleri, numunelerin koyduğumuz şişe üzerindeki kodların girdiğimizde bu formu butona basarak doldurabiliriz. Bu girilen kodların bize sağlamış olduğu kolaylık her numune şişesinin üzerinde yazmamız gereken baca adı, kaçıncı ölçüm, ölçüm tarihi, analiz edilecek parametrelerin doldurulmamıza gerek kalmamasıdır. Numune kayıt formuna bastığımda doldurduğunu göreceksiniz. Baca numarası, numune adı, görünen adı dediğimiz örneğin tozdaki filtre numaraları, e, klorda da e, bacadaki şişelerin veriler kısmında girdiğimiz şişelerin kodları bulunmaktadır. Kaçıncı ipincir e, olduğu, kaçıncı ölçüm olduğu burada verilmektedir. Yine ölçüm standartına kadar bütün bilgiler, ölçümü yapan arkadaşların isimleri, ölçüm tarihleri bu formda bulunmaktadır. Böylelikle her numuneni koyduğumuz şişenin e, üzerine etiket yazmaktan kurtarmaktayız.
Rapor ekranı. Bu ekranda bacalara ait yapılan ölçümlerin rapor tablolarını oluşturmaktayız. Bu hücreden girdiğimiz baca numarasında hangi ölçümler varsa o ölçüm tablolarını Word'e aktarabiliriz. Sanayi kaynaklı hava kirliliği kontrol yönetmeliğinde bulunan tüm sınır değerler bu programa girilmiştir. Her ölçüm tablosunda o ölçüme ait sınır değerler tanımlıdır. Word'e aktarmadan önce bu sınır değerleri seçebiliriz. Örneğin toz parametresi için miligram bölü metreküp sınır değerini buradan değiştirelim. Ek beş F altı seçiyorum. Ek beş F altıda toz sınır değeri yetmiş beş olarak görmekteyiz. Rapor yapan personelleri, rapor yazan personellerin kontrol etmesi gereken hesaplamaları program yapmaktadır. Örneğin izokinetiklik oranı, hız şartı, nozul şartı ve emicilik verimi buradaki tablodan geçti veya kaldı olarak göstermektedir. İzokinetiklik oranından bahsetmek gerekirse raporu yazan personel ölçüm cihazından izokinetiklik oranının doğruluğunu kontrol etmesi gerekmektedir. Bu nedenden dolayı her ölçümde her de bu değeri hesaplamalıdır. Excel elle hesaplamaya ihtiyaç duymadan girilmiş olan verilerle size izokinetiklik değerini hesaplamaktadır. Sanayi kaynaklı hava kirliliği kontrol yönetmeliğinde ilgili parametrelerin oksijen referanslı veya gram bölü saatli sınır değerleri, e, bulunmaktadır. Eğer gram bölü saatli sınır değerler varsa buradan, e, gizlenmiş gram bölü saatleri açarak, açarak şurada, e, görmekteyiz. Yine aynı şekilde oksijen referanslı bir sınır değeri varsa veriler kısmında girdiğimiz oksijen referansına göre, e, hesaplama yapıp size burada göstermektedir. Her ölçümdeki oksijen referanslı ve gram bölü saatli değerleri görebilirsiniz. Rapora aktaracağımız tüm ölçüm tabloları burada bulunmaktadır. Toz, yanma gazı, T O C, klor, flor, P A H, dioksin furan böyle devam etmektedir. Özel tozlar, V O C'ler.
Yine böyle e, şuradan da seçebilirsiniz. Sadece toz tablosu geldiğinde ilgili sadece toz tablosu gelir. Yanma gazı dediğinizde sadece yanma gazı verileri gelir. Pah derseniz sadece pah tablosu gelir. Buradan kopyalayıp rapor, e, rapora yapıştırabilirsiniz. Özet rapor, ana raporla birlikte hazırlanması gereken özet raporun tabloları bu ekranda sadece bir butona basarak doldurulabilir. Veriler kısmında girdiğimiz bilgilerle bu tablolar doluyor. Yenile butonuna bastığımızda tabloların dolduğunu göreceksiniz. Birinci tabloda proses bacasında ve havalandırma bacasında, ortam havalandırma bacasında hangi parametrelerin ölçüm yapıldıysa çarpı işareti bırakmaktadır. Isıl gücü, tablo ikide ısıl gücü olan bacaların e, ısıl güç bilgileri dolmaktadır. Yakma bacasıymış. Yakma tablosuna doldu. Isıl gücü olan proses bacası olsaydı bu tabloya da dolacaktı. Bacon, bacanın fiziki şartları e, tablo yediye dolmaktadır. Burada bacanın boyu, çatının tipi, e, bacanın yerden yüksekliği, ısıl gücü gibi bilgiler doluyor. Yine burada da yakma ve proses olarak ikiye ayırdık tabloları. Son olarak tablo sekizde e, ölçüm yapılan bacaların kilogram her par her parametrenin e, kilogram saat verileri girilmesi gerekiyor. Bunları da e, program kendisi hesaplayarak buraya doldurmaktadır.